Bıçakmış kurşunmuş nedir acısı? Ayrılık dedi ölüm yarısı. Elveda dedi günün anısı. Dilimde bir söz var adı ayrılık. Elveda dedi günün anısı. Dilimde bir söz var adı ayrılık. Dilimde bir söz var adı ayrılık. Dilimde bir söz var adı ayrılık.
Hayırdır Ayhan? Erkencisin.
Bir sen yok mu?
Ön tarafta yok mu?
Göremedim.
Sigara içmeye çıkmış olabilir mi?
Eyvallah. Bir sen.
Git buradan Ayhan.
Ne oluyor ya? Bir sen.
Sana git buradan dedim Ayhan. Hiç havamda değilim.
Lan tamam gideyim de şu yüzünü bir dön öyle gideyim. Ne bu afra tafra ya? Bir sen. Ne oluyor ya?
Yok bir şey. Git artık.
Kim yaptı bunu?
Kimse. Sana git diyorum Ayhan. Rahat bırak beni.
Bunu kimin yaptığını söyleyene kadar şuradan şuraya gitmiyorum. Kim yaptı bunu?
Ne hesabı soruyorsun be? Sen benim kocam mısın? Sana ne? Kim yaptıysa yaptı. Siktir git şuradan.
Sen. Toparlan gir içeri. Müşterilerle ilgilen. Yemin ediyorum bu sefer öldürene kadar döverim seni.
Ha, sen.
Ayhan yalvarıyorum git buradan.
Tamam sen şunu bir tut. Çekil şöyle.
Kim var lan orada?
Anana sor, o tanır beni. Bak kadın böyle dövülmez. Ben sana göstereyim. Kalk lan ayağa. Kalk ayağa, kalk ayağa. Bana yerde adam dövdürttü dedirtme. Kalk ayağa.
Ayhan gidelim buradan.
Yürü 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 yürü. Çabuk.
Kaçıyorlar lan.
Koşun lan! Patron iyi misin?
Dikkat et, adam var.
Çek şu bacağını lan!
Bacağım değil lan o, kıpraşma.
Allah belanı vermesin!
Abi kusura bakmayın abi. Aniden oldu abi.
Lan! Erkek adama yapılır mı lan bu?
Nereye gitti şimdi bunlar?
Yavşakların yüzünden kaçırdık elimizden.
O değil de o bir sen orospusu nasıl o kadar hızlı koşabiliyor ya?
Boşuna dememişler oğlum. Eteksiz kadın, pantolonsuz erkekten hızlı koşarmış.
Kim demiş lan onu?
Konfüçyüs diye bir eleman.
Kaçırdık bunları ya. Sen onu bunu bırak da Cevat abiye ne diyeceğiz onu düşün.
Ne demek lan kaçırdık? Ha? Apartman topuk giymiş, mini etekli bir kadın sizden daha mı hızlı koşuyor?
Ne demişler? Eteksiz kadın pantolonsuz erkekten hızlı koşarmış.
Hı? Kim demiş lan onu?
Kim demişti lan onu?
Konfüçyüs.
Kim ulan o?
Böyle Çin yemekleri mi ne yapıyormuş patron, öyle biri işte.
Ha, iyi. Bundan sonra pantolonlarınızı çıkartın, eteklerinizi giyin. Gidin o pezevengin mutfağında bulaşık yıkayın lan.
Ama Cevat abi.
Aması maması yok lan. O Ayhan piçi de, o Birsen orospusu da yakalanıp buraya getirilecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı patron.
Siz ne bekliyorsunuz da? Ayhan piçinin kendi ayağından buraya gelmesini mi?
Yok patron, gidiyoruz hemen.
Ha, bir de o Konfüçyüs denen pezevengi de bulun getirin bana. Ne çıkıyorsa o ibnenin başının altından çıkıyor.
Tamam patron.